Gün olmuş, sana yürüdüğüm yollar uzamış. Zamanla geçtikçe çoğalan duraklar, İçimde dağ olan özlemim. Ama olmaz. Bu imkansız, bu yasak. Bu yol bizi bize katmaz, kesişmez bu yol. Nasıl dindi biliyor musun içimdeki fırtına? Nasıl sustu bize hatıra olan o yollar? Bir bağ, bu beni sana çeken. Bir hata, bu beni senden alan, uzak eden. O gün geçti gitti her şey anılarla. Gün olmuş, o yolda yürüdüm sana. Sen yoktun, ruhun vardı yanımda, aşkın vardı içimde. Senle doluydu kaldırımlar, duraklar, durduğumuz her nokta. İçimde bir acı, bir heyecan. Kalbim çıkacak sanki. Sus kalbim, sessiz ol, sessiz ol. Biri duyacak seni. Nasıl bir darbeydi bu aşk? Temmuz'du sanırım. Korkuma sarılmadım. Ben sana sarıldım. Güvenli yolda susmadım. Sen varsın diye sustum. Durdum, dinlendim. Sende sen vardın, ben yoktum. Bir yabancıydım sana ben. Bunu anlayınca fark ettim. O darbe, o darbe bizim aşkımızın son galibiyetiydi.